Aslında bu filmde Kemal Sunal'ın birçok filminin harmanlandığını görürüz. Mirasını almak için yollara düşen Rıfkı'nın akrabaları tarafından kandırılmasını Sakar Şakir filminde de görürüz.
Ulan bir miras alacağız, rahat bırakmıyorlar.
Tokatçı filminde kız isterken başlık parasını kendisi yükseltirken
550 mi dedim? Az demişim. Hasan emmi, başlık parasını 600 bin yaptım.
Üçkağıtçı filminde başlık parasına enflasyon zammı olur.
Demek ki hayat yedi misli arttı. Onun için senin başlık parası da yedi misli arttı.
Yine başlık parası muhabbeti Kibar Feyzo filmini hatırlatır.
1974 lira 75 kuruş.
Benim haftalığım var. 25 kuruş da benden enişte.
Ula eşek, ula eşek! Kimin parasını kime verirsen?
Üçkağıtçı filminde Rıfkı'nın belediye reisi olduğu zaman lengeli fetür şapka taktığında hangi iki filmi hatırladığınızdan eminim. Hatırlamayanlar için ben hatırlatayım. Eli elime değdi de hem ben yandım hem kendi.
Eli elime değdi de hem ben yandım hem kendi. Eli elime değdi de hem ben yandım hem kendi.
İşte o şapka bize Kibar Feyzo filmini hatırlatır. Seninki biraz eskimiş ha.
Seninki biraz eskimiş ha.
Benimki eskimiş ha, it oğlu it!
Bir diğeri ise rüşvetçi, dini değerler üzerinden vatandaşı kandıran üçkağıtçı bir siyasetçi olan Zübük filmini hatırlatır. İşte Üçkağıtçı filmini izlerken aynı zamanda Kemal Sunal'ın diğer filmlerini de hatırlamış oluruz. Kısaca o filmleri de izlemiş gibi oluruz. Ha bir de unutmadan, siz hiç flüt ile zurna sesi çıkartabilen yetenek gördünüz mü? Üçkağıtçı filminde öyle bir yetenek var. Yine filmle ilgili birkaç şey daha söylemek istiyorum. Kahvehanede Yağmurcu Arif Efendi ile iddiaya girdikleri sahneyi hatırlıyorsunuzdur. Yıllarca Almanya'da çalışan Rıfkı'nın cebinden 50 bin lira çıkarken sahtekar Arif Efendi'nin cebinden daha fazlası çıkar. Bu da demek oluyor ki sen yıllarca gurbet ellerde çalışsan bile yine de din tüccarlarının kazandığı parayı kazanamazsın. Filmdeki en büyük sosyal mesajlardan biri köy halkı diyanete bağlı cami imamına bile inanmayıp sahtekar din tüccarına inanmalarıdır. Hurafelerle kendilerini kandıran sahtekarın peşine takılıp ve bunun karşılığında bir de para vermeleridir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Bugün bana eşlik eden değerli amcam Recep Ateş'e ve kuzenim Ramazan Ateş'e sonsuz teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Melek Hanım, ben kolay kolay hazırlanamam. Bavullarımı hazırlamam yalnız 20 sene sürer. Beni hatırlayınız. Beni kesinlikle unutmayacağınızı biliyorum. Beni hatırlayınız.